Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, yarın ahirette herkesin mizanın başına geleceği, amellerinin tartılacağı, iyiliklerin ve kötülüklerin tartılacağı mesele haktır. Kıyamet gününde insanların amellerinin tartılacağı haktır, sabittir, gerçektir. Çoğumuzun bildiği surelerden birisi olan İzâ zülziletil ardu zilzâleha suresinin sonunda yani zerre kadar iyilik teraziye girecek, karşılığını görecek. Zerre kadar kötülük teraziye girecek, karşılığını görecek. Yani yarın mizanın başına her birimiz gideceğiz. Amellerimiz iyisiyle kötüsüyle tartılacak. Yaşadığımız hayatın tamamını içeren amel tartılmasına sıra geldiği zaman ya sevaplarımız ağır gelecek veya günahlarımız ağır gelecek. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, kimin iyilikleri ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, onlar felaha erenlerin ta kendisidir.